Siz de gönüller gidenlerin yasından Koşar adım gitmeli onların arkasından Kahramanlık Kahramanlık içerek ölümün acı tasından İleriye atılıp bir daha geri dönmemektir Kahramanlık Ne yalnız bir yükseliştir Ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir Ölmezliği beklemek boşuna bir emektir Kahramanlık Savaşıp bir daha geri dönmemektir Komandolar Söyleyeceğim herkes yüksek sesle tekrar etsin. Güneş bu diyardan bir başka doğar. Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu düşmanı çelik pençesiyle boğar. Komando bu düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlar ne yanalar sevin ne bacılar. Gururlar ne yanalar sevin ne yanalar, ey bacılar. Ertürk, Ertürk. Ertürk asker doğar. Binlerce cana kıyıldı acı su yüreğimizle dinmez. Bin binlerce cana kıyıldı acı su yüreğimizle dinmez. Komando nandı bu hesabı sorulmazsa gülmez. Komando nandı bu hesabı sorulmazsa gülmez. Bu acımızı siz duyun ey düşmanlar. Bu acı Şeytan! Şeytan ölmez, vatan Tek tek sorulacak bu hesaplar azı şehitlerimiz için! Tek tek sorulacak bu hesaplar azı şehitlerimiz için! Günahsız yavrulara kıydınız, söyleyin ne için? Günahsız yavrulara kıydınız, söyleyin ne için? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye, siz söyleyin komandolar! Hain dilleriniz varmıyor söylemeye, siz söyleyin Bir kez veririm yolda. Bir kez olsa bir kez veririm yolda. Vatan. Vatan sana canım veri. Vatan. Vatan sana canım veri. Vatan. Vatan sana canım veri. Benim dudaklarım çatlamış. Benim dudaklarım çatlamış. Benim ellerim nasırlı. Benim ellerim nasırlı. Benim ellerim nasırlı. Ve benim yüreğim asırlık kokan bir komandoyum. Ve benim yüreğim asırlık olan bir komandoyum. Benim yasam taş. Benim yasam taş. Mekanım dağlar. Mekanım dağlar. Ve benim en şerefli silahım namusumdur. Ve benim en şerefli silahım namusumdur. Ben anaların gözyaşı. Ben anaların gözyaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ve ben şehitlerin mezar taşı. Ve ben şehitlerin mezar taşı. Yıkılan yuvaların ahı. Yıkılan yuvaların ahı. Mazlumların öfkesi. Mazlumların öfkesi. Ben Karaman Türk askeri. Ben, ben Karaman Türk askeri. Ben cesur yürekli komandoyum. Ben cesur Yaşasın Türk komandosu! Yaşasın Türk komandosu! Yaşasın Türk askeri! Yaşasın Türk askeri! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ömür boyu kazandı, her zaman mübarek olsun! Sağol!